Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoya yorum atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet babalar. Şimdi bugün gidip arabamızı alacağız dedik. 55K oldu. Parayla artık işimiz yok. Beceriyle işimiz vardı da. Olsun, parayla artık bir işimiz yok. Bunlardan sikim sokum sesler geliyor. Ev temizlenir. Kapısını... O kapatabiliyorum evin kapısını. Birini açarız. Hadi dışarı falan çıkarsınız. Bak mininglerime göz kulak olun. Miningime de bakacağım. Para artsın. Öde öde. Paradan bol. Neyimiz yok ki. O 10K'ya çıkmış mining. Ver. Mining de artıyor. 61K para oldu. Oğlum bak. Hiç gelişemedik oyunda. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Hiç gelişemedik. Şey olarak gelişemedik. Başlarda. Ama gelişmeye başlayınca bir anda çok hızlı bir şekilde gelişmedik mi? Bir anda ne olduğunu anlamadığım şekilde çok hızlı bir şekilde geliştik ve bitti. Gidelim en taşaklı araba değil de GTR istiyorum ben ya. Baksana MK2 mi bu? Kaç bu? MK1 ya da 2 Golf'ler geziyor. Biz de GTR'la gezelim. Babalardan para gelir babalardan. Başka bu oyunda ne yapabiliriz? Evimizi fullledik. Bilgisayarları fullledik. Kendi bilgisayarımızı fullleyebiliriz. Madene devam edebiliriz. Ya sen bir orospu çocuğusun. Ben de böyle GTR istiyordum. Başka maden yapabiliriz paso. Kendi bilgisayarımızı geliştirebiliriz yani. Ya da kendimize oraya bir bilgisayar yeri yapabiliriz. O olur. Başka ekstra bir şey yapamayız bu oyunda. Bitti oyun. Düşünüyorum şu an ne yapabiliriz diye. Arabamızı alacağız, bitireceğiz. Ben şunu istiyorum işte baba. Eve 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 gitsin. Şimdi bununla işim yok. Baba ben bunu istiyorum ya. Bu da çok güzel. 21.000 bu. 14.000. Lan GTR niye bu kadar ucuz? Bu araba da 45.000 dolara bunu vereceğime gider GTR alırım kanka. Yanlış anlamayın da benim. Bunu alacağım ya. Kaç param kaldı? 47. Lan bunu da alıyorum lan. Aklımda kalacağım. Bunu da sonra sürerim. Dur. Bunu bir eve gönderelim. İçimde kalacağına dışımda konser... Bak. Bak sağ direksiyon. Bu araba GTR babam.
Ama normal otomobil yapmışlar. Bir şu piçin modifiyeli GTR'ına bak, bir de bizimkine bak. Ama bu araba beni üzdü moruk. Şu orospu çocuğu beni iş yerinden kovduydu he. Dur dur, bunun dükkanın önünde drift atacağız. Niye kaldım burada? Şunun dükkanın önünde bir drift atacağız amına koyayım. Orospu çocuğu bizi kovarsın ha, işte biz böyle parayla oynarız. Ayıkır mısın bu saatten sonra mevzuyu? Çık lan çık. Dostum çık da şu piçin dükkanın önünde bir iki drift atıp gideceğim zaten. Atmıyor ki araba. Orospu çocuğu yat aşağı işte böyle. Bir yerlere çarptık. Bir dakika villama geleceğim. Arabadan pat put sesler geliyor. Geri de gidemiyoruz, ileri de gidemiyoruz. Araba sürüyorum şu an. Ha, GTR böyle patlayacak işte. Neyse eve geldik zaten ya. O da eve gitsin. Kanka GTR'ım burada. Tamam. Diğer arabam nerede? Bisikletim. Lan diğer arabam? Dur bisikleti şöyle koyacağım. Kanka GTR'ım buradaydı. Diğer arabam nerede? Bu da şöyle denize sıfır kalsın. Bu ne amına koyayım? Sınır çizmişler. Oğlum arabam yok. Kanka sence sorun o araba mı ya? Lan diğer arabaya da para verdim ya. Onu trailer'a mı ışınladı acaba? Öyle bir salaklık yapmış olabilir mi?
Arabamın diğeri kayıp. Bir tur da onunla atmak istiyordum ya. Orospu çocuğu sokakta yan yan gezme, alırım götünün deliğini senin. Benimki zararım kendime, insanlara çarpmıyorum. Benim diğer araç yok. Deniyor öyle izlersin beni işte. Eh sana. Piç geldin kapıma bana kelime yaptın. Yok dövecekmiş edeceğiz. Siktir git buradan şimdi. Sen sazını çalmaya devam et. Üf, ne güzel pat etti. Seni de sikerim lan, çık önümden gavat. Ananı sikeyim, ağaca çarptık da. Babacan benim diğer arabam nerede? Benim diğer aracım nerede? Bu bisikleti de ben böyle bırakmadım. Kim sürdü bu bisikleti? Aga ben buraya bak, o bad boy benim arabayı alıp gittiyse bir yerlere onu vururum bulurum. Bad boy evde. Uvu nerede? Aynı yatakta değiller ya. Uvu yok bu seferde. Ay amına koyayım hayat kere. Heh, Uvu geldi. Oğlum senin bilgisayarın var ya salak. Ben o diğer arabayı kafaya taktım ya moruklar. Normalde bitirecektim ama ben o arabayı bulacağım baba. Ben o arabayla da tur atmak istiyorum. Parasını verdik amına. Sen nesin kanka? Gel sen de benimsin artık. Benimsin oğlum sen. Ben seni gördüysem benimsin, tamam mı? Bitti.
Hayvan kaçamaz. Bu hayvan benim. Ben benim olduğunu biliyorum. Hadi eve. Koş, evim şurada. Ben araba arayacağım. Arabamı arayacağım. Şundan da hem de benim araç. Arabam. Arabam. Ben kadınım. Ben kadınım. Terse gidiyor ya. Ya arabam yok ya. Eve ışınlanacak zaten de. Kanka o arabayı istiyorum ya. Şu mu lan? Yok. Sikin kafası ne yapıyor burada? Tarlaya vurma arabayı. Çakal oğlu çakal. Bura benim evim değildi hiç. Buraya falan araba ışınlamaz değil mi? Ben çünkü burayı hiç almadım. Hadi oğlum biriniz amına kodumun çocukları ne yapıyorsunuz siz? Arabamı arıyorum. Bak Don Fostum aldım ışınladım hatırlıyorum yani. Yok ama piyasada. <laughs> Ya bisikleti mi getirdin? Tamam tamam. Tamam bekle. Lan ananı Baba araba baga girdi herhalde ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Hiç daha fazla uğraşıp sizi de sıkıp morali de bozmaya gerek yok. Araba piç oldu gitti. Orospu oğlu orospular. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Ano! Ano! Benim arabayı yediler. Orospu çocukları ya. Arabamı aldılar ya. Ağlayacağım amına koyayım. Arabam yok. Diğer arabam yok. Yani şuralara bir yeri... Aha dur. Tam piç kuruları siz benim evin etrafında ne geziyorsunuz lan? Kavat oğlu kavatlar.
GTR'ım yerinde. Diğer araba kim bilir nereye gitti. Suya muya girmiş olabilir mi? Bug'a girip. Neyse ne ya. GTR'ım var, mutluyum. GTR'ım var, mutlusun sanıyorlar. Evet, mininglerle işimiz yok. Evimizin kapısını kapatalım. Arkadaşlar artık biz bizeyiz. Adamı bir rahatlatalım son gitmeden. Bir duşunu alalım. Oy, oy. Bitti baba. Oyun bitti. Yapacak başka hiçbir şey kalmadı. Evimizi de aldık. Barkımızı da aldık. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğeni atan, abone olan tüm herkese de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.